Başlangıçta yakın yaklaşıyoruz. Daha sonra arka tekerimizle aynı hizaya getiriyoruz. Bu şekilde arka tekerimizi aynı hizaya getirdikten sonra tam sağa kırıyoruz direksiyonumuzu. Daha sonra aynamızdan baktığımızda dubayla aramızda bir adım mesafe kalacak şekilde duruyoruz. Bu mesafemiz omuz hizamıza köşe duba geldiğinde anlaşılabilir. Eğer köşe duba denk gelmiyorsa biraz içeri doğru girmemiz gerekecektir. Daha sonra direksiyonumuzu tam sola kırıyoruz. Direksiyonu tam sola kırdıktan sonra dikkatli şekilde kaldırıma dikkat ederek, arkadaki mesafemize dikkat ederek giriyoruz. Kaldırıma dikkat ederek giriyoruz. Amacımız sarı alanda kalma. Kaldırıma değecek gibi olduğumuzda ileri geri hamlemiz olduğunu düşünerek hareket edeceğiz. Ve yeterli. Baktığımızda ön so- sol sağ tekerlerimiz sarı alanda kalıyor. Şimdi çıkarken istediğimiz kadar hamle hakkımız olduğu için geriye fazla manevra yapmadan dikkatli şekilde çıkmamız gerekiyor. Sinyallerimizi unutmuyoruz. Çıkarken dubalara dikkat ediyoruz. Ve duruyoruz. Şimdi sıra L manevrada. L manevrada geri geri gelirken aynamızın ucunda köşe dubayı görüyoruz. Gösterdiğim levhalı duba. Köşe dubayı gördük. Bu arada referans dubamız da ortadaki duba oluyor. Ve sol aynamız, sağ aynamızdan köşeye dikkat ederek dikkatli şekilde giriyoruz. Burada önemli olan nokta köşelere kontrollü girmek. Arabamızı tam düzledikten sonra tekerimizi düzleyip tamamen içeri giriyoruz. Çıkarken ise sinyallerimizi unutmadan dubalara dikkat ederek istediğimiz kadar hamle hakkımız olduğu için hiçbir şekilde riske girmeden kontrollü bir şekilde çıkabilirsiniz. Tabii hiçbir dubaya temas etmeyeceğiz. Yavaş yavaş acele etmeden çıkıyoruz.